Mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle onuncu sınıflar birinci dönem birinci İngilizce yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Bu yazılı soruları M E B'in hazırlamış olduğu e, örnek sorulardan derlenmiş sorulardır. Yani direktman karşınıza sınavda gelebilecek soru türleridir diyebilirim. İlk sorumuza bakalım. Look at the table and write down at least uh, two sentences about the age and hobbies of Nora and Hugo. Burada Nora, Nora ve Hugo hakkında hobileri ve yaşları hakkında cümleler kurunuz denilmekte. Öncelikle Nora'ya bakalım. Nora'nın yaşı kaç? yirmi ikiymiş arkadaşlar. Hemen öncelikle Nora'nın kaç yaşında olduğunu belirtelim şuraya. Nora is twenty-two şeklinde yazalım bunu. twenty-two years old. İlk cümlemizi kurduk Nora hakkında. Sonra hobileri hakkında bakacak olursak e, ne diyelim? Nora'nın hobileri şarkı söylemek ve video kaydetmektir diyelim. Vid- kayıt altına almaktır diyelim. Nasıl diyebiliriz? Şöyle. Nora's hobbies hobbies are singing song and recording recording videos. Bu şekilde söyleyebiliriz. Neden burada ing kullandık? Çünkü burada ing kullanarak bu fiilleri isim haline dönüştürmüş olduk. Yani şöyle, singing dediğimizde şarkı söylemek, mek mak eklemiş olduk. Bu da onları isim haline çevirmiş oldu arkadaşlar. Bu şekilde Nora hakkında iki cümlemizi söylemiş olalım. Geçelim Hugo'ya. Hugo hakkında ne diyebiliriz? Hugo on dokuz yaşındadır ve futbol ve basketbol oynamak onun hobileri arasındadır diyelim. Hugo is nineteen years old years old and he diyelim. He uh, he loves diyelim ya da arkadaşlar. He loves playing basketball and football. Bu şekilde söylemiş olalım. İşte Hugo on dokuz yaşındadır ve o e, basketbol oynamayı ve futbol oynamayı sever şeklinde cümlemizi kurmuş olalım. Sevmek zaten insan hobilerini sever. Buradan hobileri olduğunu da anlayabiliyoruz. Geçelim diğer sorumuza. İkinci sorumuz. Burada da complete Lila's motivation notes according to the text below. E, buradaki tekste göre Laila'nın motive notunu tamamlayınız denilmekte. Motivasyon notunu tamamlayacağız. Öncelikle okuyalım. I believe that I will be a successful pilot in the future. Ben inanıyorum ki gelecekte ben başarılı bir pilot olacağım. When I fly, uçtuğum zaman I feel free like a bird. Ee, bir kuş kadar özgür hissediyorum kendimi demekte. I have Searched all the necessary qualifications for it on the internet. Ee, burada da neyi araştırmış? Gerekli e, gereken ifadeleri, işte ne gerekiyor, işte pilot olmak için göz numarası vesaire gibi e, ifadeleri araştırmakta, internette araştırmış. First, ilk olarak diyor, I will study hard for a written examination and pass it. E, yazılı sınava çok hız, e, çok fazla hazırlanması ve geçmesi gerekiyormuş İlk olarak. Then sonra I will take a practice test. Sonra pratik dersi testi alacakmış arkadaşlar. If I pass this test, eğer bu testleri geçersem I can apply for the course. Kursu katılabilecekmiş arkadaşlar. I know that it seems hard. Biliyorum zor gözüküyor. But I will do my best for my dream. Ee, ama ben elimden geleni yapacağım hayallerim için. What I really want is to see all over the world and I think it is not difficult for pilots denilmekte arkadaşlar. Bu şekilde metnimizi sonlandırdık. Motivasyon notuna bakacak olursak I want to be a, A or N ne olmak istiyordu Layla burada? Pilot olmak istiyordu. I want to be a pilot in the future şeklinde söyleyelim. I know what to do first because nokta nokta. Ben ilk olarak ne yapacağımı biliyorum. Çünkü bu şekilde e, ne diyebiliriz arkadaşlar? Neden biliyor ilk e, yapacağı ifadeyi? Çünkü o ne yaptı arkadaşlar? İnternette surf etti diyebiliriz. Because I have searched, searched all the necessary qualifications for it on the internet şeklinde cümlemizi devam ettirebiliriz. Yani buradaki gördüğümüz cümleyi yazmış olduk aslında. Flying makes me feel uh, like a bird. Like a bird. Uçmak onu bir kuş gibi hissettirmekteymiş. To apply for the course, I need to pass nokta nokta and nokta nokta. Kurs için arkadaşlar neleri geçmesi gerekiyor? İlk olarak buradaki written examination yazılı sınavı geçmesi gerekiyor. Written examination and bir de practice test, uygulamalı testi geçmesi gerekiyor. Practice test. Bu şekilde söyleyelim. My dream is nokta nokta. Hayali neydi arkadaşlar? Benim hayalim e, ne diyebiliriz? Gene pilot olmak diyebiliriz. Is being a successful pilot in the future Benim hayalim gelecekte başarılı bir pilot olmak şeklinde ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Şuraya iki S'yi koymayı unutmuşuz. Onu da tamamlayarak bu sorumuzu da geçebiliriz. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından üçüncü sorumuza devam edelim. Burada da metni okumamız ve soruları cevaplandırmamız istenilmektedir. Öncelikle metni okuyalım. Bakın gördüğünüz gibi metinler iki üç satırdan oluşmakta. Normal İngilizce sınavlarında hatırlıyorsanız bu şekilde bir metin size sunulmaktaydı. Ama M E B'in yapmış olduğu örnek sorularda böyle bir metin bizi karşılıyor. Hani bu da sizin gözünüzü korkutmamak için dediğim bir şey. Aslında sorular gene aynı tarzda, hatta daha kolay diyebilirim ben. Soruları inceledim. Diğer derslerin, diğer sınıfların sorularını da inceledim. Ve hepsinde arkadaşlar hani daha bir kolaylaşmaya gidildiğini söyleyebilirim. Daha çok sizin burada yorum yapabilmeniz ölçülmektedir. O şekilde yani korkmanız gereken bir sınav olduğunu, sınav türü olduğunu, işte M E B hazırlayacakmış, daha zor olacakmış gibi düşünmenizi ben istemiyorum açıkçası. Çünkü test yapsa daha zor olacaktı sizler için. Şöyle testte bir doğru cevap var. A demediyseniz, eğer A doğru cevapsa A demediyseniz, diğer üçünü dediyseniz puanınız kesinlikle gitti. Ama böyle yorum sorularında istediğinizi yazabiliyorsunuz. Siz yazdıkça puan alabiliyorsunuz. Bu yüzden bu tür klasik sorular, açık uçlu sorular sizlerin puan alabilmesi için daha iyi, daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Çok konuştuk, metnimizi okuyalım. Hello, merhaba. I am Jason, ben Jason, and I have been working for a computer co- uh, company as a web designer for twenty years. yirmi yıldır e, bir bilgisayar şirketinde web designer olarak, web tasarımcısı olarak çalışmaktaymış. I'm right, uh, retiring in May e, ve Mayıs'ta ne olacakmış? Emekliye ayrılacakmış. I feel pretty excited. Çok heyecanlı hissediyormuş kendini. I am planning to buy a caravan. Karavan alma planı varmış. And travel around Europe this summer. Bu yaz e, ne yapacakmış? Avrupa'nın çevresinde seyahat edecekmiş karavanla beraber. Hayali planı buymuş. A şıkkında What does Jason do? Jason ne yapıyor? Yani nerede çalışıyor anlamında bir soru sorulmakta. Jason burada bir e, neyde çalışıyordu? Bir e, bilgisayar şirketinde çalışıyordu arkadaşlar. Ne diyebiliriz o zaman? Jason e, work diyelim. Jason works for a computer company as a web designer.
Şeklinde söyleyebiliriz. Bu şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Ee, hani cümleleri biraz değiştirerek yazarsanız sizler için daha iyi olacaktır. Aynılarını yazmanız puan almanızı biraz kısabilir. Öğretmene göre de değişir tabii ki. Where does Jason work? Jason nerede çalışıyor diye sorulmakta arkadaşlar. Nerede çalışıyordu? Çalışma yerine bakacak olursak bilgisayar şirketinde çalışıyordu. İşte bir bilgisayar şirketinde çalışıyor diyebiliriz. Ne diyelim? Jason uh, work works for a computer company. Hani bu şekilde de gene söyleyebiliriz. Burada ne yaptığını söyledi. Buraya hani direkt web designer diyebilirdik işi uzatmadan. Burada da işte bilgisayar şirketinde çalıştığından bahsedebilirdik. Ama ikisini de hani dolu dolu yazmış olduk. Pek bir sorun oluşturmayacağını düşünüyorum öğretmenleriniz açısından. Devam edelim C ile. When is Jason going to retire? Ee, ne zaman emekli olacak diye sorulmakta. Jason ne zaman? Mayıs'ta emekli olacak arkadaşlar. Ee, ne diyebiliriz? Burada am is are going to ile sorduğu için o şekilde cevaplamamız daha mantıklı olacaktır. Jason is going to retire in May. Mayıs ayında emekliye ayrılacakmış. Bu şekilde söyleyelim. Devam edelim. D ile. What is Jason going to do after his retirement? Emekliye ayrıldıktan sonra ne yapacak diye soruluyor. Burada bir karavan alıp e, Avrupa'yı gezeceğinden bahsedilmekte. Ne diyebiliriz? E, şöyle diyelim. He is going to going to buy a caravan and uh, he will travel around Europe. İşte Avrupa çevresinde seyahat edeceğinden bahsedilmektedir. Devam ediyoruz ve geçiyoruz diğer sorumuza. Burada da choose at least three topics. En az üç tane konuyu seçin deniliyor. Konular transportation, ulaşım, accommodation, konaklama, food and drinks, yemekler, içecekler, destination, işte e, destination, mesafe, hani güzergah gibi düşünebilirsiniz. And activities ve aktiviteler. From the brochure, broşürden bunlardan en az üç konuyu seçeceksiniz. And write down a paragraph including at least four sentences about your Italy tour. Ve Bu paragrafınız arkadaşlar en az dört cümleden oluşacak ve bu cümleleriniz ne hakkında olacak? İtalya turunuz hakkında olacak. Yani e, bu soruyu sizin yapmanızı istiyorum. Bunu kendinize göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinizi sınayabilirsiniz. Tabii ki de şu an video için buna bununla uğraşmayacağız. Bu kişisel bir soru olduğu için herkes kendine göre cevaplayabilir. Burada yapmanız gerekenleri açıklıyorum. Burada bize beş tane konu başlığı verilmiş. Bunlardan en az üç tanesini seçeceksiniz. Ve seçtikten sonra en az dört cümleden oluşan bir paragraf yazacaksınız İtalya turunuz hakkında. İşte neyden bahsedebilirsiniz? Ben İtalya'ya uçakla gittim diyebilirsiniz. Sonra e, uçağın, e, uçağın fiyatı trenden daha pahalıydı gibi düşünebilirsiniz. Ama işte e, trenle yolculuk çok uzun süreceğinden dolayı uçağı tercih ettim diyebilirsiniz. Sonra konaklama açısından da üç yıldızlı bir otelde kaldım diyebilirsiniz. İşte kahvaltısı kötüydü veya iyiydi, açık büfeydi, şöyleydi, fiyatına değerdi diyebilirsiniz. Food and drinks, yemek içmede işte pizza İtalya'nın e, neyidir? Lokal, lokal bir e, yiyeceğidir diyebiliriz, özeldir diyebiliriz ve burada yediğim pizza e, yediğim en iyi pizza diyebilirsiniz arkadaşlar. Son destination, yol hakkında e, Roma'da iki gece konakladığınızdan, Floransa'da iki gece, Venice, e, Venice'de, Venedik'te yani bir gece konakladığınızdan bahsedebilirsiniz. Bu şekilde söyleyebilirsiniz. Aktiviteler hakkında işte kültürel turlar, e, Pisa Kulesi'nden bahsedebilirsiniz. Müze ziyaretlerinizden, Traditional Music Night, e, gece hayatından, gör, göreceğiniz yerlerden, gördüğünüz yerlerden ve e, boş zaman aktivitelerinizde yaptıklarınızdan e, ve işte alışverişten falan bahsetmeniz istenilmektedir. Dört cümle yazmanız isteniyor en az. Hani zor bir şey değil, gene yazabileceğinizi düşünüyorum. Konu başlıkları oldukça detaylı ve genel, hani e, her türlü bir şeyler yazabilirsiniz. Ben bile şu an bir dakikada size birçok cümle saydım. Bu şekilde ifade edebilirsiniz kendinize. Beşinci sorumuza bakalım. Burada da boşlukları doldurmamız istenilmekte. Olis'in yapmış olduğu boş zaman aktiviteleri ne göre? Metnimizi okuyoruz. Bakın gene üç satırlık bir metin geliyor arkadaşlar. Yani gözünüz asla korkmasın. Bu sınavlar daha kolay olacaktır diyebilirim. Hello, merhaba. My name is Oli. Benim adım Oli. I will talk about my free time activities. Ee, boş zaman aktivitelerinden konuşacağım. I usually watch T V. Genellikle televizyon seyrederim. Ee, I sometimes play online games. Bazen online oyunlar oynarım. Ee, sonra I really, rarely listen to music. Nadiren müzik dinlerim. Reading is my life. Okumak benim hayatımın kendisidir diyor. I always read books. Her zaman genellikle kitap okurum demekte.
Bu şekilde söylemiş olalım ve bunları yüzdeye göre ifade edeceğiz. Aktivitelerimiz neler? Öncelikle onları bulalım. Televizyon izlemek, usually watch T V, sometimes play online games, rarely listen to music var, reading is my life var, always read books denilmekte. Şimdi bunlardan hangisi yüzde yüz olacaktır? yüzde yüz olan burada tabii ki de reading olacaktır. Çünkü reading is my life deniliyor. Okumak benim hayatım. Ben genellikle kitap okurum. O yüzden buraya reading veya reading book diyebilirsiniz arkadaşlar. Okumak onun hayatı olduğu için always bunlara göre sıklık zarfı açısından en yüksek dereceli olan olacak. Hani zarfı da şu şekilde yazmış olalım. Sonra always'ten sonra usually gelecektir. Hani genellikle, bu da usually genellikle diye ifade edebiliriz Türkçe'de ama işte biri yüzde yüzken yani always her zaman anlamındayken evet o daha doğru olacaktır. Always her zaman olarak söylenilir. Ee, usually ise genellikle demektir arkadaşlar. Ee, bu şekilde söyleyebiliriz. Ee, yüzde yetmiş içinde watch T V'yi söylemiş olalım. Bu şekilde ifade edebiliriz. Ee, sonra neye geldi sıra? yüzde elliye geldi. yüzde elli de bazen, hani bazen yapıp bazen yapmayacağımız ifadeler için kullanabiliriz. Bu zarfımıza sometimes olacaktır. Sometimes zaten bazen demektir ve bazen online oyunlar oynamaktaymış. Play veya watching T V diyelim, playing online games diyelim ki hani bunları da isim yerine koymuş olalım. Sonra rarely nadiren demektir. Bu da gene çıkabilecek ve az bilinen sıklık zarflarındandır. Nadiren listen to music. Müzik dinlemekteymiş. Nadiren olduğu için yüzde ona bunu ekleyebiliriz. Listening to music şeklinde bunu da tamamlamış olalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hani yine yorumlarından bahsedeceğim. Sınavlar aslında diğer önceki yazılara göre daha kolaylaşmış bir şekilde ben görüyorum bunu. Hani öngörüm de bu yönde. Gene size hani bu şekilde metinler gelebilmektedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç satırlık metnimiz var. Sonra buradan bir e, paragraf yazmanızı istiyor. Belki o alışık olmadığınız bir şeydi ama gene yazacağınızı düşünüyorum. Gene üç satırlık, iki satırlık metin, e, boşluk dolma, gene hani çok uzun diyemeyeceğimiz ve kolay diyebileceğimiz bir türde metin veriliyor. Gene bu, bu sorumuz zaten bayağı kolay bir soruydu arkadaşlar. Bu şekilde soruların kolaylaştığını ben öngörüyorum açıkçası. Hani bu demek değildir ki e, çalışmanıza gerek yok. Tabii ki çalışacaksınız. Ben sadece sizin e, gözünüzün korkmamasını istiyorum. Ha M E B hazırlayacakmış, daha zor olacak, öğretmenler hazırlamıyor. İşte TÜBİTAK hazırlar, şu hazırlar, bu hazırlar. Bunlara gerek yok. Siz çalışın, elinizden geleni yapın. Her türlü kazanacaksınız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.